Şule Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çalışmamızın ilk periyodunu aldınız. Nasıl geçti? Neler hissettiniz? Bize anlatmak ister misiniz duygularınızı?
Tamam, elbette ki. Ben Binnur Hocam'la e, Ağustos ayında e, tanışmamız, karşılaşmamız oldu.
Evet.
E, seyrettiğim küçük short videolarla. E, onun sonrasında Binnur Akademi ile yolculuğum başladı. Ve e, inanılmaz derecede içime olan yolculukta benim ışık rehberim oldu. Ve bana yapmış olduğu psişik ameliyat denilen bir uygulaması var. Patenti kendisine ait olan. Ee, onu uyguladı Ağustos ayında ve ondan sonra hayatına bir sihirli değnek değmişçesine hayatıma dokundu. Ve ben o dönemlerde dibin dibindeyken beni o diplerden elini uzatıp tekrardan doğumumu sağladı. Benim şöyle bir ifadem var Binnur Hocam için. Binnur Duman öncesi, Binnur Duman sonrası. Benim çünkü bir miladımdı bu. Ee, ben sağlık sektöründen emekli olmuş bir insanım yirmi altı sene sonrasında. Ee, tabii yıpranmışlıklar ve yaşanılan bir sürü e, psişik olabilir, travmalar olabilir e, ve herkesin algılama ve karşılığında e, onu değerlendirme, e, onu paslayabilme göğüsünde e, şeyleri tolere edebilme farklıdır. Ve boyut boyutta hakikaten bu farklılıklar gösterir kişiden kişiye. Ama benim gerçekten annem fiziksel olarak rahmetli beni doğurdu ama Binnur Duman'la tekrardan doğdum.
Merhaba Osman Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, çalışmamızın ilk periyodunu atlattık. Nasıl geçti? Neler hissediyorsunuz?
Güzel geçti. Ben şu an sekizinci aydadır Binnur Hocam'a geldim gidiyorum. Ee, bundan önceki geçmişimi zaten çoğu arkadaşlar biliyorlar. YouTube'da vardır, söylediğimde otuz yıllık geçmişim var. Ee, koronavirüs dönemine kadar son hocamı gönderinceye kadar bir türlü şifa bulamadım. Bu son bir senedir bir, bilim hocayla tesadüfen karşılaştım. otuz sene geçmişimde bu kadar hocaya getirip bir şey bulamadım. Şu an üçüncü leveli bitirdim, dördüncü leveli alacağım inşallah. Ve nihayet özüme, hayatıma geri dönmeyi becerdik, başardık. Evet, başardık. Ee, çok iyi olacağız inşallah. Olmaya devam ediyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Çalışmamızın ilk periyodunu tamamladık. Ee, siz de çalışmadaydınız. Nasıl geçti, neler hissettiniz? Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Valla çok güzel derinlere indik. Köklerimizden aşama aşama. Yukarıya kadar çıktık. İçimizdekileri boşalttık. Hafifledik. Moladayız.
Moladayız. Evet, yoruldunuz mu?
Evet.
Nasıldı?
Hmm, aslında yorulmadım ya. Ben kendi adıma yorulmadım.
Şu an iyisiniz.
Şu an iyiyim ama tabii ikinci günün sonunda ne oluruz onu bilmiyorum.
Evet, daha da iyi hissedeceksiniz sonrasında açılımları.
İnşallah. Şimdi buradayız zaten tabii ki.
Sizin isminiz neydi?
Cengiz ben.
Hoş geldiniz Cengiz Bey. Nasıl geçti çalışması için, nasıl bir deneyim?
İlk defa katılıyoruz eşimle. Ee, daha seans başlamadan buranın ambiyansı zaten beni etkiledi, açık söyleyeyim. Yani buraya gelen insanların e, farkındalıkları, enerjileri çok farklı. Şu anda e, ilk seansımız bitti. Hani çok farklı ya. Hani biraz daha hafifliyor, hafifledim.
Enerjiyi hissettiniz galiba.
Enerji hissettim, evet. Biraz daha hafifledim. Hani şu anda ruhen iyi bir yolda gidiyoruz. Farkındalık çok önemli.
İyi hissediyorsunuz.
Çok iyi hissediyorum. İnan, inanın çok iyi hissediyorum.
Ben şunu anlatayım Kübra Hanım, özellikle Binnur Hocam'la da şimdi onu konuştuk.
Evet.
Biz Binnur Hoca ile ilk bir buçuk sene önce tesadüfen İlkay Buharalı'nın yaptığı programda orada ben Binnur Hoca'nın e, <laughs> varlığını duydum diyeyim size. Ses tonundan direkt yönelip e, bir anda kendimi anlattığı şeyin içinde buldum. Ve o dönem bizim e, çok sıkıntıda olduğumuz bir dönemdi. Çok yakın bir arkadaşımızı kaybetmiştik. Ee, onun üzüntüsü vardı sağ olsun ve biz o acıyı Binnur Hoca ile atlattık. Onun e, hikayelerini, videolarını, shortsları, videoları, çalışmaları tekrar tekrar dinleyerek bütün hepsini belki günlerce hala bile işe giderken eşimle beraber olumlamaları yapıyoruz her sabah evimizden işimize doğru giderken.
Hala yapılıyor onlar değil mi?
Yani öyle bir durumda bazen hani demek ki kısmet o zamanmış. O zaman çıktı Binnur Hoca bizim karşımıza, aldı bizi yukarı doğru taşıdı.
Ne kadar güzel.
Bu yedi kuşak çalışma hakikaten çok etkili. Bakın yani çok etkili.
Çok derin.
Ee, enerjisi olarak ba- başka bir e, değişiklikler yaşıyoruz. Yani şu anda ilk seans bitti. Bundan ötesine e, can sağlığı hakikaten yani çok memnunum. E, devam edeceğiz. Bundan sonra Binnur Hoca ileyiz zaten.
Durmak yok, yola devam.
Evet. Teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çalışmamızın ilk periyodunu atlattık biliyorsunuz. Nasıl geçti, nasıl hissediyorsunuz?
Evet, çok güzel geçti. Çok güzel geçti. Çok memnun kaldım. Ee, dış e, e, hayatla e, bağlantımı koptu.
Ama çok güzel geçti. Çok rahatladım. Bir de dün yolculuk geçirdim. Sabaha karşı geldim. Şu an kendimi acayip çok iyi hissediyorum.
Uyuyup uyanmış gibi mi hissediyorsunuz?
E, aynen öyle. Gerçekten de öyle. Gerçekten çok güzel geçti. Ee, kendim zaten çalışma almıştım Binnur hocamdan. Birinci level, ikinci level. Bu kampa her zaman katılmak istiyordum. Kısmet İstanbul kampınaymış. Ama iyi ki geldim. Şimdi çok mutluyum.
Çok güzel. Bu ilk kampınız mı?
Evet, ilk
Peki çalışmalardan sonra birinci level, ikinci level'dan sonra nasıl açılımlar oldu sizde? Biraz bahsedebilir misiniz?
Ee, tabii ki ruhsal yönden açılmalar oldu. Mesela kendimi daha e, enerjik hissetmeye başladım. Benim ağrılarım da vardı. Ağrılarımın azaldığını hissettim. Ee, e, e, aynen ağrılarımı hissettiğini hissettim. Yani ruhsal olarak da bayağı kendimi güçlü hissetmeye başladım. Ee, her bakıma yani kendimi çok iyi hissettim. Ki daha da devam ediyor yani.
Bu yüzden devam ettiniz.
Aynen.
Peki teşekkür ediyoruz.
Daha da... Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
İstanbul e, Binnur Duman Akademi kampındayız. E, katılımcı arkadaşlardan e, Bahar Hanım, e, söylemek istediğiniz bir şey var mı Bahar Hanım? E, buraya nasıl ulaştınız?
Ben beden eğitimi öğretmeniyim. Dönem içinde idarecilik yaptım, okul müdür yardımcılığı yaptım. Sonra idareciliği sağlık sebeplerimden dolayı bırakmam gerekti. Ancak öğretmenlik kadromu bir türlü alamadım. Bu da beni maddi, manevi ve psikolojik olarak zor şartlara soktu.
Bir takım sıkıntılara düştünüz.
Aynen. E, ne yapacağımı bilemezdim. Mücadele ederken bir öğretmen arkadaşımın bu çalışmaları aldığını ve hayatında mucizeler olduğunu, bildiğiniz mucize gibi dönüştüğünü görünce ben de istiyorum.
Pardon, e, tavsiye üzerine mi ilk defa bir yerde mi karşılaştınız?
Tavsiye değil, arkadaşımı zaten tanıyıp hayatını bildiğim için bir şeylerin değiştiğini görünce ne oldu sana diye sordum. O zaman anlatınca ben koşa koşa ben de istiyorum. Çok kıskandım yani, değişmeli. Bir de Binnur Hoca ile tanışmadan önce gerçek mi acaba diye soruyorsunuz.
Binnur Hoca'yla tanıştınız ilk defa.
Olabilir mi? Gerçek mi? Yaşayana kadar insan sorguluyor. Hemen level'ı aldık. Merakla bekliyorum. Daha bir ay olmadan, birinci level bitmeden o kadro açıldı ve ben atandım. Ne olduğuma inanamadım. Dedim ben ikinci level'ı da alacağım, <laughs> kampa da geleceğim. Bu mucize bir şey.
Yani yürümeye başladınız yani. <laughs> Tadını aldıktan sonra evet, çok çok doğru, çok doğru.
Herhalde. Tadını aldıktan sonra insan vazgeçemiyor.
Hepim, hepimiz aynı yoldayız. Ee, diyeceğiniz başka bir şey var mı?
Valla ben herkesin kendiyle ilgili soruları olan herkesin bunu denemesini, kendini keşfetmesini tavsiye ederim. Benim söyleyebileceğim bu.
Merhabalar, ben Gül'ün, e, Paris'ten geliyorum. Daha önce e, Kuşadası kampı çalışmasına katılmıştım. Gerçekten muhteşem ve harika bir şey olmuştu. E, şöyle bir şey var, hani darda kalırsanız Hızır yetişir ya, yolunuz açılır ya, onun gibi diyelim. Üç yıl öncesinde benden çok eskiden bir açılma vardı, kendi üzerimde çalışıyordum. Ama tesadüfen şöyle bir arkadaşım bir video göndermişti. Baktım, aa İzmir kampı, hadi gideyim dedim. E, bir baktım buradayım yani.
Evet, ben de oradaydım. Çok güzel bir kamptı. Evet.
Harikaydı, muhteşemdi, anlatılmayacak kadar güzeldi. Ee, açılımlar şöyle oluyor, hemen hissediyoruz gerçekten bedenin bir dönüşümü olduğunu. Evet, kendimiziz ama içimizde neyi yaşadığımızın, nerede olduğumuzu bulmanın yolunu hissediyoruz sanırım. Bu da gerçekten açılımlara yol açıyor, kişiliğimizde olsun. Ee, devam edeyim, etmeyeyim, tekrar böyle bir şeyler, çalışmalar kendi üzerimde yapıyorum.
Binnur hocanımızın etkisi neydi acaba?
Bunun etkisi çok. Ee, şunu diyebilirim, dün yaşadıklarımızdan sonra dışarı çıktığım zaman otların kokusunu gerçekten hissettim. Bunu söyleyebilirim. Müzik çalıyordu, girdiğim butikte dans edesim geliyordu. Ani bir açılma ama bunun devamını da tabii ki getirmek lazım. Ee, daha sonra...
Anla, anlaşılan siz de diğer katılımcı arkadaşlar gibi devamını alacaksınız.
Evet, evet, evet. Çok güzel, iyi ki var, iyi ki buradayız, iyi ki sizinleyiz, iyi ki güzel ruhlarla beraberiz. Çok güzel.
<laughs> Ne getirdi seni buraya?
Binnur Hoca'nın varlığı. Ben Kıbrıs'ta Binnur Hoca ile çok tesadüfen tanıştık. Onun o nuruna kapılan onu bırakamıyor sanırım. Onun sayesinde tesadüfen de kendimi burada buldum. İyi ki de buldum. Kıbrıs'tan sonra onun kanalına abone olmuştum. Videolarını izledikten sonra hayatımda ya kendimle barışık bir insandım aslında. Kendimi seven, kendimle barışık biriydim ama onun hayata mucizeler getirdiğine şahit oldum. Ben hiç beklemediğim veya yapmak istemediğim bir anda bana ikinci bir seçenek, üçüncü bir seçenek açıldığını fark ettim ve onun dışında burada şunu fark ettim. Kendim, yani öze dönüşüm için geldim. Kendim geleyim, kendime vakit ayırayım diye geldim. İlk geldiğim gün burada abilerimi, ablalarımı gözlemledim. Gözlem yapmayı seven biriyim zaten. Ee, şunu fark ettim. Aslında ön yargılı biri olduğumu fark ettim ve burada ön yargılarımı e, diğer master abilerime, ablalarıma nazaran çok yeniyim ama yeni olmama rağmen ön yargılarımdan kurtulduğumu fark ettim. Yani Binnur Hoca'nın sadece size, size mucize olmuyor, hayatınıza ışık olmuyor, her şey oluyor. Ee, onun onun uğruna kapılmayan anlamaz, herkes gelsin, mutlaka gelin. Binnur Hanım'ı tanıyın.
Yani kendi kendinizin mucizesi oldunuz.
Onun sayesinde.
Farkına vardınız yani.
İyi ki var. Teşekkür ederim. Sizler de iyi ki varsınız. Master abilerim, ablalarım, hepinizi çok seviyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Sizlerle olduğum için de çok mutluyum.
Aynı şekilde biz de senin gibi genç bir ruhla beraber olmaktan çok mutluyuz. Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Kalp atabilir miyim? Sizi çok seviyorum.
Merhaba, Elif Güreşçi ben.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Elif Hanım.
Ee, hoş bulduk, hoş bulduk. Hepimiz hoş geldik. Ben e, ilk kez Kıbrıs kampında tanıştım Binnur Hocam'la. Ee, orada çok güzel bir çalışma yaptık. Ak- akabinde hiç kopmadık. Hep e, bir irtibat halindeydik kendisiyle. Ben bir ses sanatçısıyım. Ee,
Çok da güzel bir ses sanatçısısınız.
Allah'a şükürler olsun. Çok teşekkür ederim. Çok büyük bir lütuf ve hediye bu bence. Ee, bunun çok şükür ki farkındayım. Ee, o yüzden şükürden acizim, öyle söyleyeyim.
Pardon, hocamızla birlikte şifa verdiniz bu çalışmalarda. Biz de teşekkür ediyoruz.
İnşallah öyledir. Hocamızın yaptığı zaten çok değerli bir çalışma. İnsana çok büyük farkındalık e, kazandırdığı gibi akabinde onu hemen yaşama dönüştürebilme e, potansiyelini açığa çıkaran bir çalışma. Şimdi o şifa, müzik zaten başlı başına insanların frekanslarını çok yükselten çok değerli bir e, bize verilmiş bir hediye aslında. İnsanlığa verilmiş müzik. Biliyorsunuz Hazreti Şems'in bir sözü var. Müziğin altındaki sırrı söylesem dünya alt üst olur. Biz de o sırlara ulaşabilme çabasındayız. İşte bu şifa çalışmasıyla müziğin şifasını birleştirelim, daha güçlü bir şey çıksın ortaya dedi Binnur Hoca. Ben de seve seve kabul ettim. Kendisiyle birlikte e, hepimize, bana da kendisine de ve tüm katılımcılara şifa olsun inşallah diyelim.
Ee, isminizi alabilir miyim önce?
Fahriye Sabaz ismim. Binnur Hoca'nın e, üçüncü level öğrencisiyim. İlk level'ını aldığım zaman e, yirmi bir günlük eğitimden sonra e, danışanlara uyguladığım zaman elli yaş üzerinde e, bir danışanın e, sütlerinin tazelendiğini.
Pardon, ee, siz bu arada e, şifacı e, hüviyeti de var sizde zannedersem.
Evet.
Devam ediyorsunuz.
Evet, e, hocamla tanıştıktan sonra daha da bu eğitimlerim güzelleşmeye başladı. Ona çok muhteşem e, bir e, şiir yazdım. Şu an heyecandan e, kendim dile...
Alabilir miyiz?
Yani hani sözlerini aslında buraya e, söyledim, olursa bilmiyorum. Ne kadar şey olursa heyecandan şey yapamıyorum.
Olduğu kadar.
Esselamun Aleyküm. Binnur Duman hocanın bir aylık öğrencisiyim. Duygu ve düşüncelerimi bu şekilde dile getirdim. Çok heyecanlıyım. İsmin ne kadar güzel Binnur. Seninle tanışmak verdi bana huzur. Kalmadı düşüncelerimde hasetle gurur. Açıldı kalbimde cevherler ile sır. İçimdeki ışığı yaktın, hayatıma mucizeler attın. Güzel sözlerinle bedenime tarifsiz şifa kattın. Bütün olumsuzlukları beynimden silip yaktın.
Melek misin peri, sevgin sardı gönülleri. Senden ders alanların gülümsüyor gözleri. Mutluluk veriyor verdiğin ödevlerin sözlerin. Seninle tanışmadan hüzünlüydüm her an. Sonsuz şükürler olsun yaratan, nasip etti görüşmemizi Rahman. Huzura dönüştü her an. Canımsın gülümsün binnur duman. Doyamıyorum uykularımdan, rüyalarımdan seninle tanıştığım an.
Binnur Duman Akademi iki üç Mart İstanbul kampındayız. Daha önceki kamplardan tanış olduğumuz Kasım kardeşimiz. Kasım, neler söylemek istersin?
Merhaba abi. Tekrardan bir, bir kampta daha beraberiz. İlk kampta beraberdik İzmir Kuşadası'nda. Oradaki o benim ilk kampımdı ve
Sen daha tecrübe sahibi oldun. Üçüncü, üçüncü kampını aldın sen.
ben üçüncü kampımı aldım ama e, şükürler olsun <laughs> iyi ki de almışım. Benim geldiğim e, dip kuyudan beni aydınlığa çıkardı Binnur Hocam sağ olsun. Yani bu yolda da dirayetli bir şekilde gidiyorum elhamdülillah. Olumsuzluklar gene oluyor hayatımda ama ben dimdik bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum ki öyle de oluyor, şükürler olsun. Ben zaten Kuşadası'ndan sonra kafaya koydum. <laughs> Dedim ben bu yolu bırakırsam bu yola daha beter bir şekilde dönerim. O yüzden dönmemem için zaten ben bir çıkış yolu arıyordum. Şükürler olsun çıkış yolunu buldum. Aldım bayrağı <laughs> gidiyorum. <laughs>
Çok doğru, çok doğru. Ben seninle ilk karşılaştığımda çok tutuk bir kardeşimizdin.
Yani kendimizle barışık değildik.
Ee, şu anda maşallahın var.
E, o özgüven yoktu. E, biz hep uyuşturucu, uyuşturucu, alkol işte vesaire hep kendimizi dibe vurduk, dibe vurduk, dibe vurduk. E, öyle o, o olaydan çıkıp da buralara gelmek insana daha güzel moral veriyor, motivasyon veriyor. E, ben işte de motivasyonum arttı. Her şeyde, hayatta her şeyim düzeldi benim.
Çok doğru.
Yani bu yüzden çok memnunum Binnur Duman hocamızdan.
Evet.
Şükürler olsun, iyi ki de tanıştık.
Hepimiz memnunuz.
Allah ondan razı olsun. <laughs> İşte inşallah biz de aynı duruma gelip de biz de birilerine faydalı oluruz diye. Böyle yani.
İnşallah, inşallah. Önce kendimiz ama kardeşim.
Kendimiz. Zaten kendim düzeldikten sonra çevrem de düzeldi. Eskiden <laughs> yani farklı farklı hitaplarla bulunan ailem <laughs> bana şimdi paşamsın canımsın demeye başladı. Yani ailem bile değişiyor.
Çok güzel kardeşim.
Öyle oluyor abi.